Merhaba arkadaşlar. Bugün size örgüye, tığ işine yeni başlayanlar için temel kavramları göstermek istiyorum. Örgü örmek gerçekten insanı rahatlatıyor. Tığ tutmak bile bir mutluluk. Onun için siz de işe zincir çekerek, trabzanlar yaparak başlayabilirsiniz. Herhangi bir iple, tabi ipinize uygun da tığ olmanız gerekiyor. Bunu da nasıl anlarsınız? Zincirinizi rahat çektiğiniz tığ size uygun tığ demektir arkadaşlar. Ben orta kalınlıkta koton ipler kullanıyorum. Şu andaki ipim Yarn Art Jeans. Tığım üç milim arkadaşlar. Bakın ipi nasıl tutuyoruz arkadaşlar. İpimizi yumak kısmı burada, bakın uç kısmı burada. Böyle serçe parmağımıza sarıyoruz. Ve işaret parmağımızdan çıkartıyoruz ipimizi arkadaşlar. Ve baş parmağımızı ve orta parmağımızla da bu uç kısmını tutuyoruz arkadaşlar. Tığımızı da çengel kısmı size dönük olacak şekilde bakın böyle iki parmağımla tutuyorum. İşe zincir çekme ile başlayalım. Zincirimizi arkadaşlar bakın böyle bir halka yapıyoruz. Bakın böyle. Ve tığımızı yukarıdan aşağıya halkamızın içinden geçiriyoruz. Tığımın üzerine işaret parmağımda olan ipi dolayıp halkamın içinden geçiriyorum. Ve ilk zincirimizi yapmış olduk arkadaşlar. Bakın tekrar buradan ağız kısmı çengel kısmıyla alacağımız için buradan bu şekilde dolayıp kendimize çevirip halkamızın içinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tığım yine aynı şekilde. Bakın zincirlerimiz oluşmaya başladı bile. Bu şekilde yavaş yavaş zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Temel kural zincir çekmek. Şimdi size trabzan nasıl örülür onu göstermek istiyorum. Trabzanlar, ikili trabzanlarla başlayalım arkadaşlar. İkili trabzan demek tığımızın üzerine bir kere alıp bir kere alıp iki seferde çıkmak demek. bir, iki.
Tığımın üzerine bir kere doluyorum ve iki seferde çıkıyorum. İkili trabzan bu şekilde oluyor. İkili trabzana başlamak için arkadaşlar bu şekilde zincirle başlayacaksanız eğer dördüncü zinciriniz dördüncü zincirimizin tepesine batacağız arkadaşlar. Tığımın üzerine aldım. Bakın. Ve dördüncü zincirimin tepesine ve bu bir kanadına batıyorum arkadaşlar. Bakın. Battım. Tığımın üzerine aldım. Halkanın içinden çıktım bakın. üç ilmek var. Tığımın üzerine aldım. İkisini çıktım. Tığımın üzerine aldım. İkisini daha çıktım arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın tığımın üzerine aldım. Sıradaki zincirimin bakın tek kanadına batıyorum. İsterseniz çiftine de batabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Batıyorum. Bakın tığımın üzerine alıyorum. Zincirimin içinden geçirdim. üç ilmek var. Tığımın üzerine tekrar aldım. İkisini beraber çıktım. Sonra ikisini beraber çıktım arkadaşlar. Bu ikili trabzan. Tekrar göstereyim. Bakın batıyoruz bu şekilde. Tığımın üzerine alıyorum. Tekrar aldım. İkisini beraber çıktım ve ikisini beraber çıktım. Üçlü trabzan için arkadaşlar tığımın üzerine iki kere dolamam gerekiyor. Yani üç seferde çıkmam için tığımın üzerine iki defa doluyorum arkadaşlar. Bakın sıradaki yere battım. Tığımın üzerine aldım. Bakın dört ilmek var. Tığımın üzerine alıyorum. İkisini beraber çıkıyorum. Tığımın üzerine alıp yine ikisini beraber çıkıyorum. Tığımın üzerine alıp yine ikisini beraber çıkıyorum. üç seferde çıkmış olduk arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın iki sefer doladık. Sıradaki boşluğa batıyoruz. Aldım üzerine çıkıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bak dört ilmek var. İkisini beraber aldım. Tığımın üzerine tekrar aldım. İkisini beraber. Tekrar ikisini beraber. Bakın daha uzunca oldu.
Evet arkadaşlar, sihirli halkayı göstereyim size şimdi de. Sihirli halkayı bakın yine ipimi aynı bu şekilde getirdim işaret parmağıma ve işaret parmağıma ipimi dolayacağım arkadaşlar. Bir sefer değil, böyle bakın bir, iki, üç, ucu bende. Tutuyorum buradan. Tığımı içine geçiriyorum arkadaşlar böyle. Sonra bakın tuttum. Dağılmasın diye döndürdüm. Tekrar bakın tutuyorum. Tığıma ilmeğimi aldım ve üç zincir çekiyorum. Burayı biraz sıkıştırıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Tığımın üzerine aldım ve yine halkamın içinden geçiriyorum ve ikili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Yine sihirli halkamın içinden geçiriyorum. Tığımın üzerine aldım ve üzerine tekrar doladım. üç ilmek var. İkisini beraber çıktım. Sonra ikisini beraber çıktım. Bakın üç adet trabzanım olmuş oldu bu çektiğim zincirle beraber. Tekrar üzerine doluyorum ve iki seferde çıkıyorum. Hep bu ip, bu üç ipin üstüne sararak devam ediyoruz arkadaşlar. Yani sıramızın sonuna kadar, halkamızı tamamlayana kadar iplerle aynı anda devam ediyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz. Diyelim ben dokuz adet yapacağım arkadaşlar. Bakın. Orta kısmını ipimin ucunu tutuyorum. Dışta kalanı bakın sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bu kısalan ipimi tığımla bakın sağ tarafa doğru çekiyorum. Sağa doğru arkadaşlar. Bakın diğer ipim kısaldı. Bunu da bu ucundan yine tutuyorum arkadaşlar. Sıkılaştırıyorum.
Şimdi üç zincir çekmiştim. Bakın bu tepe kısmına batıyorum. Yanındaki trabzanın tepesi oluyor bu. Tepesine batıyorum ve tek seferde çıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Sık iğne nasıl yapılır? Onu da göstereyim size arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. En dibine batayım ilkin. İpimi böldüm. Bölmemem lazım. Hı. Evet. Şimdi bakın bu boşluklara batıyoruz arkadaşlar. Tabii o örgümüzün modeline göre değişiyor ama hani genel anlamda söylüyorum. Bazen buraya da battığım oluyor farklı örgülerde. Tek yöne. İkisine batıyoruz normalde. Tığımın üzerine aldım. Halkanın bu içinden çıkıyorum arkadaşlar. Bakın alıp ve iki ilmeği tek seferde çıkıyorum. Sık iğne bu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın boşluğa batıyoruz. Tığımın üzerine alıyorum. Boşluktan çıkıp bakın iki ilmek var. Tekrar tığımın üzerine alıp çıkıyoruz arkadaşlar. Sık iğne bu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Yandaki boşluğa bakın batıyorum. Tığımın üzerine alıp boşluktan çıkıyorum. iki ilmek var. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Yalancı sık iğne de arkadaşlar. Tığımın üzerine bir kere alıyorum. Yine boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Bakın tığımın üzerine aldım. Ve tek seferde çıkıyorum arkadaşlar bunu da. Ama daha dolgunca görünüyor. Bakın tekrar göstereyim. Tığımın üzerine aldım. Boşluğa battım. Tığımın üzerine aldım. üç ilmek var. Üçünü beraber çıktım. Bakın normal sık iğneler daha küçük ama yalancı sık iğne biraz daha dolgunca görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Örün örün, mutlu olun arkadaşlar. Sevgiler.